Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra bayağı bir video çekmedim. Dur oğlum dur. Şimdi yine hobi olarak başladığımız Amerikan ördekleri bunlar. 11 tane aldık. 2, 4, 5, 6, 7 tane kaldı. Şunlar da öbür gazlar vardı. Öbür gazların yanından aldım. Onlar dövüyorlardı. Bir de arkadaşlar 11. ayın kaç idi bilmiyorum ama şöyle iki tane cücüğüm çıktı. Anne şöyle Hint. Daha bu sene yani yeni şey oldu. Şöyle iki tane yavru çıktı. Biz bunu dövüş horozu mu sanıyorduk ama dövüş horozu yumurtaları, yani aldığı yumurtalar çıkmadı. Bu herhalde bir tane ufak bir süs horozumuz vardı. Süs ufak horozlar var ya, herhalde onların muhtemelen. 12 tane yattı, 2 tane çıktı. Buna da şükür daha ferik tavuğumuz daha yeni. İlk anne oluşu. Bunlar da böyle Amerikan ördekleri. Pekin ördekleri ses yaptığı için, gazlar da ses yaptığı için şunlara şöyle dönüş yaptık. Bak bir de bunlar deneyik. Bizim zaten maksadımız bir profesyonel değil, hobi amaçlı. Şöyle yemleri. Şuraya da bir ufak bir çamurlu su yaptım. Ondan yiyorlar. Şu kazın ayağı rahatsızdı. Şu. Onu öbürlerinin yanından getirdim. Şimdi biraz yeni yeni toparlandı. Şunun da ayağı rahatsızdı. Arkası dönük olan. O da biraz toparlandı şükür. Şimdi bu sene de bunların tadına bakacağım. Nasıl olur, nasıl olmaz. Bir de Amerikan ördeği besleyelim. İlerleyen zamanlarda arkadaşlar gazlarım var. Gazlarınkini de çekeyim. Yine tekrar diğer bir videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.